İstanbul'da Beşiktaş'ta Boğaz'a nazır o yamaçtaki Swiss Otel'in arazisi Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Belediye Başkanı İmamoğlu araziyi satmak istiyor. Bu ne zamandır tartışılan bir konu. Üstelik encümen içinde bazı gerilimler de olmuştu. Konu Erol Mütercimler ve İlyas Topsakal'ın birlikte sundukları çözüm programında da gündeme geldi.
Biz Ekrem Bey'in satış kararının kamu yararı gözetilmeden yapıldığını, doğru olmadığını, geçmişte de C H P'lilerin karşı çıktığını söyledik.
T V yüz nokta com yazarı Barış Yarkadaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Swiss Otel arazisinin satış işlemine karşı çıktıkları için C H P'li iki meclis üyesinin ihracını istediğini açıklamıştı. O meclis üyelerinden Mehmet Ali Tüy, T V yüze özel açıklamalarda bulunmuştu.
İsim vermeden ama bu arkadaşların, yani beni ve Özgür Öz arkadaşımı e, kastederek ne bekliyorsunuz? Bu benim için onur meselesidir. Bu benim için namus meselesidir. Bu arkadaşlar niye disipline vermiyorsunuz demiştir.
T V yüzde çözüm programında Profesör Doktor İlyas Topsakal ve Doktor Erol Mütercimler'in gündeminde Swiss Otel arazisi ihalesine karşı çıkan C H P'li meclis üyeleri Mehmet Ali Tüy ve Özgür Öz vardı.
Eğer kalkar, bak inat eder, bu üyeleri partiden ihraç ettirirsin. Zaten bu bir ayıplı bir meseledir. Şimdi bu partinin içi. Bunları ihraç ettirdin, orasında sattın. Halk hiçbir zaman şuna inanmayacak kardeşim. Sen buradan komisyon almadın. Sen burada işte iltimaslı işler yapmadın.
Devlete para kaz- belediyeye para kazandırdın.
Hiç bak, bakmaz halk ona bak. Hiç halk ona hiçbir zaman bakmayacak. Üstelik de Ekrem Bey müteahhit olduğu için zaten hiç güvenilmez.
Mütercimler Ekrem İmamoğlu'na tepki gösterdi.
Ben tapumu alırım, daha iyi bir fiyata satarım diyor. Pardon, kimin malını kime satıyorsun Ekrem Bey sen? Burası kamunun malı.
Erol Mütercimler İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimine şu tavsiyede bulundu.
En doğru ne biliyor musun? En doğrusu şu. Belediye kendi kamuya, İstanbul halkına ait olan bu araziye beş yıldızlı değil, dünyada örneği olduğu gibi.
Yedi yıldızlı
Bravo, çok yaşayasın. Yedi yıldızlı bir otel yaptırır. Bak kendisi.
ve kendi işletir.
Heh, dünyadaki bu işteki en önemli firma kimse bilmiyorum.
Onunla ortaklık kurar.
İşletmesini ona verir. Belediyeye irat kaydedilir. İrat bu alır. Sen o araziyi
Ve gelirinden belediye faydalanır diyorsun.
İstanbul halkı faydalanır.
Profesör Doktor İlyas Topsakal Ekrem İmamoğlu'na bir çağrıda bulundu.
Ve biz çok inanırız kurumlara. Ben de inanıyorum. Şimdi dört yıl beni yönetecek. Rahat etmek ister İstanbul halkı ve kendisini kendisini gerçekten görmek istiyorsa gelecekte, bak çok önemli.
Evet, gelecekte.
Gelecekte görmek istiyorsa lütfen sokaklara çıksın.
Hı.
Tamam mı? Sokakların halini bir görsün.
Yakın geçmişte Türkiye'nin özellikle altmış beş yaş üstü nüfusunun grip aşına, aşısına karşı ilgisizliğini haber yapmıştık. O haberde Yılda dokuz bin kişinin grip ve daha sonraki e, komplikasyonlardan öldüğünü belirtmiştik. elli bin kişinin yılda grip yüzünden hastanelere yatmak durumunda kaldığını anlatmıştık ve Türkiye'nin altmış beş yaş üstü grip aşısında dünya sonuncusu olduğunu da söylemiştik. Bu bilgiler üzerine arkadaşımız Buse Abbasi sokağa çıktı. altmış beş yaş üstü bireylere ve diğer bireylere grip aşısını sordu.
Grip oldum cümlesini çevrenizde, eşiniz, dostunuz arasında veya ailenizde sık sık duymaya başlamışsınızdır. Halk arasında da bu sonbaharda gripin salgın olacağı yönünde kanaatler var. Grip deyip geçmemek, ölüm ve hastanedeki yatış oranlarını görmezden gelmemek gerekiyor. Bu tatsız tablo karşısında bilimsel bir korunma yöntemi olarak en başta grip aşısı geliyor. Özellikle altmış beş yaş ve üstü bireylerin kesinlikle grip aşısı olmaları öneriliyor. Peki kaç kişi grip aşısını dikkate alıyor?
Grip aşısı geçen sene olmuştum. Bu sene lüzum görmedim. Çünkü dört sefer virüs aşısı olduğum için.
Grip aşısı üç tane oldum.
Ben daha önce oldum. Bu yıl olmadım ama olacağım. Normal olarak olması gerekir. Daha çok olması gerekir.
Hanım da benimle beraber geçen sene oldu. Kızım da, çocuğum da.
Oldum, güzel oldu. Ee, şimdi iyi hissediyorum ha kendimi. Vallahi tespit ediyorum, herkes yapsın. Benim kocam olmamış. Astım bronşiti var. Oluyor, ben tutmuyorum bak. Ne, bulaşıcı değil yani, ben onu yaptım, olmuyorum.
Senelerdir oluyorum, koruduğunu düşünüyorum.
Ben olmadım.
Neden olmadınız?
Olmadım, bilmiyorum.
Peki koruduğunu düşünüyor musunuz grip aşısının?
Yüzde seksen. Bakın yüzde seksen diyorum çünkü ben seksen yedi yaşındayım. Beni koruyor. İnsanlar umursamıyor. Halbuki e, grip aşısı da güzel bir şey. Şu havalarda olması lazım.
İstemeyen çok var yani. Bir fayda görmem diyen de var yani.
Grip aşısı oldunuz mu?
Hayır.
Neden olmadınız?
Vallahi hiç aklımıza gelmedi hanım kızım. Ben pek fazla doktora giden bir tip değilim.
Ben bundan kaç sene evvel olmuştum ama şimdi gene olmak istiyorum, olacağım. Ki grip olmayayım. Tavsiye ediyor zaten doktor bize, olun diyor. Sizin gibi yaşlılardaki insanlar olsun diyor.
Siz kaç yaşındaydınız?
Ben mi? yetmiş. yetmiş Yok, altmış dokuz yaşındayım.
Fazla söyledim.
Şimdiye kadar oldum ama şu anda bundan sonra olmayacağım. Mesela kronik hastalıkları tetikleyebilir diyor. Niye olayım? O yüzden olmayacağım.
Olmadım ya.
Neden olmadınız?
Bir ihtiyaç duymadım. Hiç pek grip olmuyorum.
Neden olmadınız?
İki sefer olmuştum çünkü.
Benim rahmetli babam sürekli olurdu, hiç korumuyordu.
Peki gripten koruduğunu düşünüyor musunuz?
Yıllardır grip aşısı olunuyor.
Olanlar e, bağışıklık mikrobuna karşı vücutları bir antikor geliştiriyor. E, zaten hafif bir grip nezle geçiren aynı şey oluyor. Bir anlamı yok.